Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Minecraft'ta e, geçit yapımlarını göstereceğim. Zaten geçitler fazla yok. Hemen başlayayım. Şimdi ilk önce cehennem geçidini gösteriyorum. İlk önce cehennem taşı alıyoruz. Ha, cehennem taşı almıyoruz. İlk önce özür dilerim. Obsidyen alıyoruz. Obsidyen ve çakmak alıyoruz. Çakmak taşı ve çelik. Obsidyeni altta dört olacak. Üste doğru da bir, iki, üç, dört, beş olacak şekilde koyuyoruz. Üstte de dört olacak. Önümüze böyle bir yapı çıkıyor. Bunun ortasına çakmakla vurduğumuzda mor bir geçit oluşuyor. Bunun içinden diğer tarafa atladığımızda cehenneme gidiyoruz. Şimdi videoda gitmeyeyim çünkü fazla kasabilir. Bu cehennem geçidi oluyor. Bir de Ender geçidi var. Bu Ender geçidini son portal çerçevesi, e, Ender gözü, e, Ender gözü bu kadar. Bu ikisi. Bazıları obsidyen de kullanıyor. O da olabilir. Ama bu daha kolay bir yolu. Sadece iki şeyle yapılıyor. Bunu e, normal dokuz çarpı dokuz ama biraz daha değişik bir dokuz çarpı dokuz. Şimdi mesela üç tane yer açıp bunu koyuyoruz. Şimdi bunu normalde şöyle koymayacağız. Bunu boşluktan bu tarafına koyacağız. Yani içeride dokuz çarpı dokuzluk bir görüntü oluşacak. Bunu böyle koyduktan sonra bazıları şuraya obsidyen döşüyor. Döşemesek de oluyor bunu. Ee, bu son portallara ender gözlerini yerleştirdiğimizde son gözü yerleştirdiğimizde böyle bir geçit alıyor. Buradan açtığınızda ender geçidine gidiyorsunuz. Ender geçidinde e, bir ejderha var. Bu ejderhayı öldürmeden oradan çıkamazsınız. Ama cehennemde öldürecek ejderha ve benzeri bir şey yok. Yani öldürecek zombiler var ama e, onları öldürmeden gelmeme gibi bir şey yok. İsterseniz gidin, direkt geri gelebiliyorsunuz. Ama burada ejderhayı öldürmeden geri gelemiyorsunuz. E, bugünlük e, yine bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.